Ben çocukken dedektif olmak isterdim. Böyle severim her şeyi sorgulamayı.
Ben tır şoförü olmak istiyordum.
Ee, niye olmadın peki?
Ya ben tam olacaktım. İnzivaya çekildim birkaç yıl.
Güldürme beni ya.
Kendimi bir odaya kapattım. Öyle daha masrafsız oldu benim için.
Değişik bir adamsın sen.
Yo, ben gayet düz bir adamım.
Toka nerede?
Toka burada.
Bu benim değil.
Ya istersen senin olsun da ben Ayvalık'tan İzmir'e boşu boşuna gelmiş olmayayım.
Güzel ama tarzım değil.
Sen beğenmedin yani. Sevindim. Ya benim annemin tokasıydı zaten.
Niye böyle bir şey yaptın ki? Düz bir adamım dedin ya. Arasaydın beni. Görmek istiyorum seni deseydin, gelseydin.
Ya ben düz bir adamım da sen hakikaten değişik bir kızsın yani.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.